Arkadaşlar, birkaç gün önce başıma şöyle talihsiz bir olay geldi. Sabah erken saatlerde aracın kontağını çevirdiğimde bir patlama sesiyle irkildim. Hemen aracı kontrol ettiğimde akülerden birinin patladığını ve bütün akü suyunun yola aktığını gördüm. Bunun sebebini araştırdığımda kısa devre, akülerin fiziki zarar görmesi, ömrünü tamamlaması veya akülerden bir tanesine aşırı yüklenme veya fazla şarj olabileceği ihtimallerine ulaştım. Ve tamirci arkadaşın kontrol ettiğinde dinamodan kaynaklandığını, dinamo içerisinde kısa devre olmasından kaynaklandığını söyledi ve dinamoyu değiştirdi, aküleri de değiştirdi. Yolumuza devam ettik. Ancak tabii biz bir daha böyle olayın yaşanmaması için neler yapmamız gerektiğini araştırdığımızda tecrübeli arkadaşlardan edindiğim bilgiye göre 3-5 ayda bir akülerin yerlerini değiştirmek gerekiyormuş arkadaşlar. Çünkü üstteki aküye veya alttaki aküye aşırı yük bindiğinden dolayı yükü biraz eşit dağıtabilmek için akülerin yerlerini değiştirmek gerekiyormuş. Sizin de bilginiz olsun.
Bazen işler istediğiniz gibi gitmez. Şu hale bak, sabah sabah başımıza gelen. Allah beterinden korusun.